Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer lise son öğrencileri, kimya dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz 5. bölümün son konusudur. O da değerlik bağ teorisi. Değerlik bağ teorisinin kısaltlaması VBT. VBT İngilizce kelimesinden alınmış Valence Bond Theory. Bu konunun kısaltlamasıdır. Bu arada elektron dizilişi bilmemiz gerekir. Argon 18 olandan sonra 3D gelir, 4S gelir, 4P gelir. Kriptonun 4D, bak tümünün de DSP'dir. DSP, DSP. Ama numaralar farklı olur. O da buna bağlıdır. 36'dan sonra 4 olur. 54'ten sonra 5. Bak 55'ti. 5'ten diyelim. Bu da 5'ten başlar. Yanlış yapmayasınız. Bu arada sadece 4F 14 bu parça. Bu 54'te olur. Diğerlerinde olmuyor. Ama hibritleşme işine katılmıyor. Burada da S ilk kazanı ilk kaybeder. Bunu geçen derste de anlattık ama hatırınızda olsun. Bir de hibritleşme türüyle bu tabloyu ezberlemek gerekir. Hibritleşme türü geometrik şey. İkisi birbirine bağlıdır. Hibritleşme türü soru anında çözerken bulunur. Bulunduğu zaman buna göre geometrik şekli olur. Mesela SP çizgisel olur. Diğerleri de sizde tabloda bellidir. Ama yeni not alın bu konuda güçlü ligandlar. Geçen konuda sadece zayıf vardı. Şimdi güçlü ligandlar. Güçlü ligandlar nelerdi? Hangilerdi? 5 tane var bizde. NH3, CN, EN, DMG, CO. CO. Bunlar güçlüdür bu 5 tane. Bu 5 tane güçlü olduğu için soruda işlem değişir. Bazen güçlü değil, zayıftı ama atom sayısı 30'dan fazladır. Bakınız atom sayısı 30'dan fazla olduğunda onda aynı güçlü sayılır. Aynı güçlünün işini görer. Güçlü işi nedir? Elektronları birleştirir. Tam şimdi soruda daha anlatırız. Elektronları birleştirecektir. Bazen güçlü de olur, çift dişli de olur. Şimdi bakınız DMG burada var, burada da var. EN burada var, burada var. Hem güçlüdür, hem çift dişlidir. Çift dişli olan da yani her biri iki orbitala girecek. Mesela zayıfta her bir ligand bir orbitala girer. Bu iki orbitala girer. İki orbitala girdiği zaman 4 elektron verir. 4 elektron verir. Şimdi de soru aldığın zaman tam detaylarına geçeriz. Tabii her soruda bu işlemler illaki istenilsin. Soruda demese de sadece VBT'yi bulunuz veya değerlik bağ teorisini bulunuz ama bu işlemler illaki yapılsın. Soru tabii soru ve soru kompleks değişir. Bir de atom sayısı değişir. Şimdi burada bu soruda bu kompleks verilmiş. Atom sayısı da bunları illaki soruda verir. Nikel'in 28'di. İlk işlem yapılı 3 aşamadan soru çözülür. Yükselgenme sayısı, elektron dizilişi o isteklerde. Birinci yükselgenme sayısı nasıl bulalım? Nikel'in Başka bir madde geldiği zaman artı koyarıq. Eksi 1, CN'in yükselgenme sayısı ezberde eksi 1 çarpı 4 soruda verilmiş. Eşittir. Burada 0 olmaz. Neden? Çünkü soruda eksi 2 var. Eksi 2 bırakılır. İşlem yapılır. Eksi 4 eşittir eksi 2. Bu numara diğer tarafa giderken işaret değişir. Ne olur? Nikel eşittir pozitif 2, pozitif 4. Sonuç büyüğün işareti bırakılır. 2. 2 ne demek? Yani 2 elektron kaybeder. Bu 2 elektron kaybeder. 2 elektron kaybettiği zaman nikel pozitif 2 olur. Elektron dizilişine gelelim. Elektron dizilişi hangi maddenin elektronu? Nikel. Nikel yazılır. Atom sayısı soruda verilmiş 28. Arkadaşlar burada illaki tabloya dönelim. Dönelim tabloya. Nikel 28'di. Tabloya bakalım. Bizde kaç tane numara var? 18, 36, 54. Hangisine yakındı? Bu ikisine yakındı. Ama not olarak en yakın küçük numara. En yakın küçük numara 18'di. O zaman 18'in sırasını soruda yazacağız. Argon 18. Tamamlaması 3D, 4S, 4F. P her zaman bu konuda her zaman 0 olur. S bellidir bize 2 alır. 18, 2 daha 20 yapar. Soruda ne var? 28. O zaman 8 bura bakın. Nikel'ın iyonunu yapacağız. İyonu 2. 2 ne demek? Yani 2 elektron kaybeder. Nereden kaybeder? S'den. Arkadaşlar buradan bakınız. 2 elektron kaybeder. İyon olmak için 2 tane elektron kaybeder. O zaman aynen argon yazılır. 18. Tamamlaması 3D, 4S, 4P. Bu sıfırdı zaten. Şimdi bu da sıfır oldu. 2 tane kaybetti. Bu 8 kalmış. Bittikten sonra orbitala çizilir. D'in 5 orbitalı var. S'in 1 var. P'nin 3 tane orbitalı var. Bunu tüm öğrenciler biliyor. Elektronları paylayacağız. 8 tane elektron var. Bakınız bu şekilde paylanıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar herhangi sorunu çözerken tek elektron olduğu zaman illaki düşüneceksiniz. Tümü çift olsaydı normal. Aynı şekilde soru çözülür. Tek olduğu zaman ne düşüneceksiniz? Ligandine bakarsınız. Ligand. Ligand çift mi, güçlü mü yoksa zayıf mı? Bu ligand güçlü. Nota dönseniz 3-4 tane ligandlar yazılı. Dönelim notlara arkadaşlar. Bakınız 5 tane bunlar bulunduğu zaman, sadece bunlar bulunduğu zaman güçlü olur. Bakın SN şimdi bu soruda bu bulundu. Demek ki güçlüdür. Dönelim çözelim. Güçlü ne yapar? Güçlünün işi elektronları birleştirir.
Bu elektronlar birleşti. İki tane tek tek değildi, ikisi çiftleşti. Demek ki SN bir not yazalım. SN güçlüdür. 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 Yani elektronları birleştirir veya çiftleştirir. Çiftleştirir. Bu notu yazıyorum sizin için. Şimdi ne olacaktı? Bakınız. Çizgi yaparız. Aynı 5 orbital var bizde. Elektronlar bakınız bunlar zaten çifttir. Şimdi bu tek tek olanlar bu da çiftleşti. Bu iki tane elektron, bu bu çiftleşti. Diğerleri aynı şekilde bu boştu. Zaten bu da boştu. Şimdi ligandlara bakarız. Bakınız arkadaşlar, bu işlemde yeni bir çizgi çizerken eski çizgiyi iptal olur. Sadece buna bakarız. Hatta ki tek veya çift elektronlar buna bakarız. Buna bakılmaz. Şimdi burada ligand 4. 4 CN var bizde. 4 ligand. Yani 4 ligand 4 orbitala girecek. Bu 1, 2, 3, 4. 4 orbitalda yerleşti. Nedir bu? CN. Bu da CN. CN, CN. Ya hocam neden 3 tane bırakmadık? Soruya bakarsınız arkadaşlar. 4 varsa 4 tane. 3 varsa 3, 2 varsa işte soruya bağlıdır. Şimdi 4 bu odaya girdi, bu orbitala girdi. 2 tane elektron bırakır. Bu da aynı 2 tane elektron. Bu da aynı 2 tane elektron bıraktı. Hangi orbitallara girir? Buna bakalım arkadaşlar. Hangi orbital? Bakınız bu D. D orbitalı demek ki D'ye girmiş. Peki S'ye bakalım. Bakınız S. Evet, S'ye de girmiş. Tamam. P'ye bakalım. Bak bu P'dir. P'ye girmiş. Evet, P'ye de girmiş. Ama P'nin kaç orbitalına girmiş? Bakınız 3 tane var. Bu boştu. 2 tane girmiş. O zaman burada 2 yazılır. Bu 1'e girmişti. 1 yazılmaz zaten. Bunun da sadece biri var. Bu da 1 yazılmaz. P'nin 3 orbitalı var. İkisine girerken 2 yazılır. Demek ki hibritleşme türü ne oldu? S, D, S, P2. D, S, P2 buradan bulduk. D, S, P2 hibritleşme türü. Dönün tabloya bakınız. Hibritleşme türü D, S, P2 olarken geometrik şekli ne olur? Kare düzlem. Arkadaşlar bu tablo veya bu parça tam ezberleme gerekir. DSP oldu kare düzlem. Yazalım. Kare Düzlem. Peki. Manyetik niteliği nedir? Manyetik niteliği dediğimiz gibi iki kelime olur. Ya para olur ya diye olur. O da neye bağlıdır? Tek elektronlar. Tek varsa para olur. Tek yoksa diye olur. Şimdi burada tek var mı? Hayır. Bazı öğrenci burada yanlış yapar. Buna bakar. Buna bakar, para yazılı, puanı kaybeder. İlla ki en sona bakarsınız arkadaşlar. Her yeni bir işlem yaparken geçen eski işlemi iptal olur. Bakamayız. Sadece buna. Buraya bakınız. Tek var mı? Hayır. Tümü çift. O zaman çift olduğu zaman diye olur. Diye manyetik. Çift dediğimiz yani elektron, tek elektron yoktu. Demek ki tek elektron sıfır. Hani bu tabii bu buradadı, pardon. Diye manyetik buradadı ama manyetik momentum kuralı var. Manyetik momentum kuralı var. O da bu kuraldı. E ne demekti? Tek elektron. Tek elektron olmadığı için, bulunmadığı için sıfır bırakılır. Burada aynı sıfır artı 2. Demek ki kök altı sıfır. Kök altı sıfırın sonucu da sıfır olacak. Bu soru bu şekilde çözüldü arkadaşlar. Önemlisi ligande bakarız. Eğer ligand güçlüyse elektron çiftleşir. Güçlü değilse aynı normal bir şekilde çözülür. Başka bir soru alalım. Soru dediğimiz gibi bileşikten atom sayısı değişecektir. İşlemler aynen 3 aşamaydan çözülür. Herhangi soru aldığımız zaman. Birinci yükselgenme sayısı bulmak. İkinci elektron dizilişi. Üçüncü bu işlemler yapılır. Bu silmediğim yazılar bunlar sabittir. Her soruda yapılacaktı. Yeni bir soru alalım. Bu soruda iki tane ligand var. Aynen nikaldı. Klor NH3 Y2. Evet. Nikalın atom sayısı 28'dir. Arkadaşlar burada dikkat edelim. Burada iki tane ligand var. Bakınız. Bu bir, bu iki. Diğer sorularda sadece bir ligand vardı. Bu eğer ikisi de zayıf ise aynı zayıf yöntemle kullanılır. Bir tanesi güçlü olursa güçlünü kullanacağız. Şimdi bakarsanız bu güçlüdür. Bu güçlüdür. Güçlü kendi işini görer. Zayıf da aynı kendi işini görer. İlk önce yükselgenme sayısı bulalım. Nikal artı eksi 1'di klorun çarpı 2 artı 0 çarpı 2 eşittir 0. Demek ki nikal eksi 2 eşittir 0. O zaman nikalın atom sayısı, yükselgenme sayısı pardon, pozitif 2'dir. Yani 2 elektron kaybeder.
Kaybettiği zaman nikel pozitif 2 olur. Yükselgenme sayısı bulunur bulunmaz hemen elektron dizilişi yaparım. Neyin elektron dizilişi? Merkez atomun. O da 28'dir. Şimdi burada bazen öğrenci hocam neden klorun yapmadık veya bunu yapmadık? Arkadaşlar hangi maddenin, tabii bu merkez atomdu. Bunu bilmeyen varsa merkez atomun soruda hangi maddenin atom sayısı verilmişse onun dizilişi yapılır. Burada nikelin verilmiş, nikelin 28'li yapılır. En yakın küçük numara argondur. En yakın küçük numara. Argonun ne kadardı? 18. Ondan sonra ezberdir. 3D, 4S, 4P. Bunlar çizilecek. P devamlı sıfırdı bu konuda. S 2 aldı, 20 oldu. 8 kaldı. Toplamı şimdi toplayınız. 28 oldu. Nikel'ın iyonunu yapmamız gerekir. Aynı şekilde 3D, 4S, 4P. İki tane kaybetti. Bakınız bu 2 ne demek? İki tane kaybetti. Neden kaybeder? S'den. Peki neden D'den kaybetmedi? Bizde not var. Sadece S ilk kazanır, ilk kaybeder. O zaman kaybettiği bu sıfır zaten. Kaybetti sıfır oldu. Bu da 8. 8 elektron paylanacaktı. Paylayalım. 5 tane orbital var bizde. Burada da bir tane orbital var. Burada da 3 tane orbital var. 8 nasıl paylanır? 1, 2, 3, 4, 5. Teker teker. 6, 7, 8. Arkadaşlar teker teker paylandı. 8 elektron paylandı. Şimdi bakarız. Konuya dönelim. Güçlü var mı? Evet, güçlü ligand var. Nasıl bildik güçlüdür? Ezberdi notlara göre. Madem ki güçlüdür, demek ki elektronu toplar. Bir çiftleşir veya toplar. Güçlü ligand var. O zaman toplan. Güçlü ligand hangisidir? NH3. Bakınız diğeri güçlü değil. Ha bu. Ne oldu? Elektronları birleştirir. O zaman yeni bir resim çizeceğiz. Bakınız dikkat ederseniz geçen konuda sadece bu parça yok idi. Geçen derste. Bu parça yok idi, birleşme yok idi. Çünkü güçlü değildi. Şimdi bakınız bunlar aynı şekilde yazılır. Sadece bu çiftleşti. Tek tek elektronlar çiftleşti. Buraya yerleşir. Çift elektron yerleşti. Diğerleri aynı yapılacak.
Şimdi 4 tane ligand var bizde. Nedir 4 tane ligandlar? Bakınız soruya dönsek. 2 tane klordu. Efendim. 2 tane de NH3. Bu da 2. Demek ki 4 ligand bulundu bizde. 4 ligand arkadaşlar bunlar göre orbitallarda yerleştirilsin. Bizde de oda boş var. Birisi buraya girer. Orbital boş var. Diğeri ora. 2 tane de bura. Bunlar girecekler. NH3, NH3, Cl, Cl. Burası fark etmez. İstersen Cl, Cl'ı bu tarafta yazarsan, NH3'ı bu tarafta yazarsan hiç fark etmez. Bakınız bu liganddır, bu liganddır. Hangisi önde yazsanız fark etmez. Peki her orbitalda iki tane elektron, çift elektron yerleşir. Çift elektron yerleşti. Efendim şimdi bu ne oldu? Bakınız. D'den bu D bir tane girmiş D'ye. Evet. S'ye girmiş. Evet, S'ye girmiş, bir tane girmiş ama bir yazılmıyor. P'ye girmiş. Evet, bu P orbitalıdır. Girmiş. Kaç orbitalına? 2. Demek ki hibritleşme türü, dönelim buraya. Hibritleşme türü D, S, P, 2. Hibritleşme türü bu şekilde oldu. Hibritleşme türü bulunmaz hemen geometrik şekliye bakacağız. Geometrik şekli bu durumda kare düzlem olur. Kare düzlem. Manyetik niteliği. Manyetik niteliği dediğimiz gibi ya para yazılı ya diye yazılı bir kelime. Bakınız en sona çift var mı? Var. Tek var mı? Hayır. O zaman sadece çift olduğu zaman diye olur. Diye manyetik. Bu da yazıldı diye manyetik. Manyetik momentum illaki bu kural. Bu kuralda. Bu kurala göre tek elektron burada bulunmadı. Bulunmadığı zaman sıfırdı. Bu da sıfır. Ne oldu? Kök altı tümü sıfır. Sonuç sıfır olur. Arkadaşlar tüm kitabımızda sadece bir soru var. Bu soruda çift elektronları soruyor. Çift elektronlar. Hani soru tam çözüldü. Bu dört aşamalar yapıldı ama bu soruda diyor kaç tane çift elektron var? Ligandların kaç tane çift elektron var? Arkadaşlar bunun gibi soru geldiği zaman bakınız buraya bakarsınız. Bunlar çift elektrondu. Burada kaç tane var? Öyle beraber hesaplayalım. 2, 4, 6, 8. Demek ki 8 elektron var. Eğer bunun gibi bir soru geldiği zaman bakınız dediğimiz gibi sadece burada soruyor. Ligandın bu şekilde soruyor. Ligandların Elektron sayıları kaçtır? Bunu soruyor. Ligandların elektron sayısı. Bu ligantı, bu ligantı, bu ligantı yok. Toplayın 8. Ne yazılır? 8 elektron. 8 elektron bulunur. Yani bunun gibi soru sorsa cevabı bu olacaktı. Diğer sorularda da zaten bunlar çıktı. Herhangi soruda sorsa çift elektronları toplarsınız, o cevabı olacaktı. Bir soru daha alalım arkadaşlar. O soru da çift dişli olsun. Çift dişli. Tabii bu sorular soru kompleks değişer. Atom sayısı da değişer. Bu sorular tüm kitabınızdan var bu örnekler. Örnek olarak, alıştırma olarak veya bölüm soruları olursa da tümü aynen sorudur. VBT'yi bulunuz. O yüzden ben burada ayarlamadım. Bu alıştırma adı, bu örnekti, bu soru ayarlamadım. Çünkü aynı şekilde çözülecektir. Efendim dediğimiz gibi sadece bunlar, bu sildiğim bunlar farklıdır. Herhangi soruda aynen bu işlem yapılır, aynen bu aşamalar yapılacaktır. Bir tane çift dişli alalım. Aynı nikaldı. Bu bölümde çok nikal konusu var. Atom olarak. Buna bakarsanız çift dişlidir. Nikalın soruda vermesi gerekir. 28 atom sayısıdır. Efendim, şimdi aynı aşamada ilk önce yükselgenme sayısı bulmamız gerekir. Nikalın yükselgenme sayısı nasıl bulunur? dmg eksi 1'di çarpı 2 toplam 0. Neden 0 bıraktı? Bakınız yukarıda işaret olmadığı zaman 0 olacaktı. O zaman nikal ne yapar? Pozitif 2. Yani 2 elektron kaybeder. Kaybettiği zaman nikal pozitif 2 oldu. Efendim, elektron dizilişi nikalın 28'di. En yakın buna argondu geçen soru gibi 18. Ondan sonra 3D, 4S, 4P yazılacaktı. P devam 0'dı. S 2 alır. O da 8. Toplayınız 28. Soru da 28'di. Nikalın iyonunu çözmemiz gerekir. Aynı argon 18, 3D, 4S, 4P yapalım. Burada iki tane elektron kaybeder. Neden? Bakınız iyondu. 2. Burada 2'yi buradan kaybedecekti. O zaman bu 0 oldu. Bu zaten 0'dı. Bu 8 kaldı. Şimdi elektron paylayacağız orbitallar içinde.
5 tane D'in 5 tane orbitalı var. S'in 1 var. P'in de 3 var. 8 bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar şimdi hemen tek elektron olduğu zaman işlemde bakarız. Tek elektron var, illaki soruya döneriz. Güçlü mü güçlü değil? Güçlü. Bakınız bu güçlüdür. Güçlü tabloya göre ezberleyeceksiniz. Güçlü olduğu zaman birleştirir. Çiftleştirir. Çiftleştirir. Yeni bir resim çizeceğiz. Aynen 5 tane orbital. Bunlar zaten çifttir. Bu da yeni çift oldur. Burası boş kalır. Orbitallar diğerlerinde aynen aynı şekilde çizilir. Efendim, şimdi DMG. DMG liganddır. İki tane. Şimdi her öğrenci iki tane DMG'yi burada da DMG'yi yerleştirecekti orbitala. Arkadaşlar burada bu DMG çift dişlidir. Nota baksanız çift dişli ne yapar? Tekrar dönelim nota. En son notumuz var. Çift dişler, bakınız bir tane iki tane çift dişlidir. Çift dişli ne yapar? 4 elektron verir. Yani 2 boş orbitala girecek, 4 elektron var. Sadece bu soru bu dişli, çift dişli olan da farklı olur. Bu çift dişli oldu. Bakınız arkadaşlar. 1, 2. 2 orbitala girecek. Bu da aynen. 1, 2. 2 orbitala girer. 4 elektron verir. Her çift 4 elektron verir. Bakınız bu 4 tane verdi. Bu da aynen 4 tane verecek. 4 tane verecek. Gelelim. Neye girmiş? Bakınız buradan D'ye girmiş. Evet. S'ye bakınız altına S'ye girmiş. Evet. P'ye evet. P'nin kaç orbitalına? 2. Demek ki hibritleşme türü tekrar dönelim. D, S, P, 2. DSP2 geometrik şeklini buraya bakarsanız kare düzlem. Kare düzlem. Manyetik niteliği arkadaşlar illaki en sona bakınız. En son işleme. Ondan önceki iptal olur. En sonda tek var mı? Hayır. Demek ki diamanyetik burada diamanyetik yazılı. Manyetik momentum sıfırdı. Tek yoktu. Olmadığı için sıfır. Bu da sıfır oldu. O zaman sonuç sıfır olacak. Arkadaşlar burada da bu soruda da eğer elektron sayılarını sorursa, çift elektron sayılarını sorursa burada yazalım. 8 elektron bulunur. Eğer sorursa, bazı soruda sorulur, bazı soruda sorulmaz.
Değerli öğrencilerimiz, tam 5. bölümün konuları, kaç tane soru kaldı bizde? Onlar da aynen bunun gibi çözülür. Çift olursa, zayıf olursa, güçlü olursa aynen bunun gibi çözülecektir. Değerli öğrencilerimiz, 5. bölümü tam burada bitirdik. Noktaladık bu bölümü. Herkese başarılar dilerim. Umarım iyi puanlar alacaksınız. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.